Suriye'nin iyileşmesinde Türkiye'nin kritik rolü. Türkiye, Suriye'deki iç savaşın ardından ülkenin yeniden inşası için önemli adımlar atıyor. Suriye'de altmış bir yıllık Baas rejiminin devrilmesinin ardından ülkeyi yeniden ayağa kaldırmak ve yaşanabilir kılmak için Türkiye kritik rol üstlenmeye devam ediyor. Suriye ile Deniz Yetki Alanı Anlaşması yapacağız. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, bakanlığı alanında Suriye ile yapılacak işbirlikleri konusunda açıklamalarda bulundu. Suriye yönetimi ile deniz yetki alanı anlaşması yapılacağını söyleyen Uraloğlu, Suriye'de hava, demiryolu, karayolları ve iletişim hizmetlerini içeren acil eylem planı çalışıyoruz. Havalimanlarını aktif hale getireceğiz, dedi. Türkiye'nin enerjisi Suriye'yi aydınlatacak. Suriye'ye azami üç yüz megawata kadar elektrik sağlayabilecek Birecik Halep hattı onarılıyor. Tam kapasite çalışması halinde yüz elli bine yakın hanenin elektriği, Türkiye'den gidecek. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı bu kapsamda ülkenin mevcut durumdaki en büyük ihtiyacı olan enerji sorununun çözümü noktasında hazırlıklarına başladı. Türkiye-Suriye arasında mevcut Birecik-Halep enterkoneksiyon elektrik hattı bulunuyor. Suriye'ye azami üç yüz megawata kadar elektrik sağlayabilecek hattın onarımı için kollar sıvandı. Hattın tam kapasite çalışması ve elektrik ihracına başlanması halinde Suriye'de yüz elli bine yakın hanenin elektrik ihtiyacı Türkiye tarafından karşılanacak. Suriye'de Baas rejiminin sona ermesinin ardından ülkenin ayağa kaldırılması ve farklı ülkelerde yaşayan Suriyelilerin evlerine dönüşünü hızlandırmak için kesintisiz enerji ve arz güvenliği kritik rol oynuyor. İdlib ve Afrin'e elektrik. Bu kapsamda Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı da Suriye'nin enerji ihtiyacının karşılanması ve hayatın en kısa sürede normale dönüşü için bölgedeki dört yüz kilowatt Şanlıurfa, Birecik Halep enterkoneksiyon elektrik hattının kapasite kullanımını artırmak için harekete geçti. Türkiye halihazırda İdlib ve Afrin'e elektrik ihraç ederken, elektrik ihtiyacının daha fazla karşılanabilmesi için hasar gören noktalardaki hatlar yeniden onarılacak. Türkiye Elektrik İletim A Ş, T H verilerine göre mevcutta kırk üç kilometre uzunluğa sahip Reyhanlı Afrin elektrik hattında kırk megawatt, altı virgül on beş kilometre uzunluğundaki Reyhanlı Harem elektrik hattında yüz megawatt, on virgül sekiz kilometre uzunluğundaki Elbeyli Çobanbey hattında yedi yüz elli megawatt ise kırk beş megawatt olmak üzere yüz seksen beş megawattlık emre amade ihraç kapasitesi bulunuyor. Enterconnect'te elektrik hatlarının Türkiye tarafında hatların bakımı muntazam şekilde sürekli olarak yapılıyor. Hatların Suriye tarafında bakım ve onarım çalışmalarının koordineli şekilde yürütülmesi için de görüşmelerin yapıldığı belirtildi.
Suriye'nin istikrara kavuşmasıyla birlikte bu ülkeye yapılan elektrik ihracatının kademeli olarak artırılmasının planlandığı öğrenildi. Birecik-Halep enterkoneksiyon, elektrik hattının tam kapasite olan üç yüz megawatt'a ulaşmasıyla birlikte bölgede yaklaşık yüz elli bin haneye yetecek kadar elektrik verilebilecek. Katar-Türkiye Doğalgaz Boru Hattı Projesi. Öte yandan iki bin dokuz yılında gündeme gelen ancak daha sonra Suriye'nin hattın kendi topraklarından geçmesine izin vermemesi üzerine rafa kaldırılan Katar, Türkiye Doğalgaz Boru Hattı Projesi yeniden masaya gelecek. Daha önce bin beş yüz kilometre olarak planlanan hat Katar, Suudi Arabistan, Ürdün, Suriye ve ardından Gaziantep'ten Türkiye'ye giriş yaparak Bulgaristan'dan Avrupa'ya çıkacak. Kapasitesinin en az otuz milyar metreküp olması planlanan doğal gaz boru hattı, eğer hayata geçerse Türkiye'nin bölgedeki enerji üssü olma hedefinde kritik eşik de aşılmış olacak. Katar, yirmi beş trilyon metreküple dünyanın en büyük üçüncü doğalgaz rezervlerine sahip ülkesi.